You make me this, bring me up, bring me down, play sweet.
My bitch a prince of cut, little demon in the cut.
Molly rocks in my green tea.
Pussy boy, get, get out my way.
Beşiktaşlıyız Beşiktaşlar. Lay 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 lay.
Hani diyorlar ya, hangi çılgın açacaksa, hangi şey yapacaksa biz bu her çılgını, her zinciri
Dedi bana baba kıyafetler nerede? Dedi pompala beni hemen yerde.
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme, dinamit elde gidene dek bir bekleme.
Temmuz! Temmuz! Temmuz yapma! Yapma Temmuz! Yalvarırım yapma!
Birileri bizi domalttı.
Kim?
Bilmiyorum. Ve bilmediğim şeylerin sayısı çoğaldıkça da... Ben sikilmek istiyorum.
Miss, if you got a bumper, then twerk it. Miss, if you got a bumper, then shake it, vibrate it.
Oldum bir hoş sağım solum sevdim bu.
Çok kişi denedi ee, karşı çıkmaya. Çok kişi denedi. Fakat hiçbirisinin gücü yetmiyor.
Gözleri bağlıydı, bir arkadaşımla birlikte koluna girdik ve kulağına eğildim. Dedim ki bunu kitabımda da yazdım. Dedim Apo hıh dedi. Bir varmış bir yokmuş dedim.
Kalamadın öyle.
Yarım ekmeklerle kampanya, köfte, kokoreç, tavuk kurutu, sucuk yüz lira. Herkes.
You make me this, bring me up, bring me down, play sweet.
Piyanist bana bırak.
Erken boşalma, vişne suyu. Şey var ya, tank. Bildin mi o lastik şişede?
Mandalı çekiyorsun. Çek bakalım. Sınavda hepsini sen yapacağın için.
Tamam.
Çek onu.
Nasıl çekeceğim?
Buraya olanı çek bakalım.
Ha, şu.
Hayır, hayır.
Ay yanlış yere çektim.
Tamam, bir şey
Yavaş. Ah. Aa, pardon ya.
About to buy some dentures, make the whole eat me for dinner. What, what, hey, all of my eyes, I can't see.
Ben görüyorum, aynadan gidiyorum. Çek tabii canım. Bir de böyle yani. Ne oldu lan?
Nedir abi?
Arabanın babası abi.
Abi.
Abi araba arabanın babası abi.
Nedir abi bu?
Şahmarandır abi.
Şahmaran.
You're my friend now.
Döneceksin o gün ana yurda. Yanıyor yanıyor.
on iki Haziran iki bin sekiz akşamı ben Türkiye'nin en sempatik çocuğuydum ve muhtemelen futbolu bıraktığım gün Türk futbol tarihinin en çok nefret edilen adamı olacağım. Nasıl geldik buraya? Nasıl oldu tüm bunlar? Bu benimle onun arasındaki bir iç hesaplaşma. İnsanlar sevdiklerine alınır derler. Şimdi anlıyorum. Onun bana olan nefreti aslında çok sevmesinden kaynaklanıyor. Şimdi çok daha iyi anlıyorum. Milyonların bana olan nefreti zamanında beni çok sevmiş olmalarından kaynaklanıyor.
Dedim ki büyütürsem derdimi, büyüttüğüm derdim küçültür beni. Eğer küçültürsem o derdi, işte o dert o zaman büyütür beni.
Paul Pogba will be back in twenty twenty-five. He's a drug ban.
You ready? Bak.
Saydım kaç gün oldu, saydım kaç gece doldu. Ben birkaç parçanıyla
Talisca, Talisca, Talisca! Anderson Talisca!
Dağlar ardında.
Cemal Süreyya'nın çok güzel bir sözü var. Diyor ki, sen bana soğuk davrandığında benim ne kadar üşüdüğümü bir bilsen kalbimi ceketinle örterdin. Eyvallah.
Durma git buna da alışırım. Olmasam da seni yaşatırım.